Merhaba arkadaşlar. Bugün Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra kabul edilen <coughs> Tekalifi Milliye emirlerini beraber değerlendireceğiz. Kazanımımız şu şekilde. Türk milletinin milli birlik, beraberlik ve dayanışmasının bir örneği olarak Tekalifi Milliye emirleri doğrultusunda yapılan uygulamaları analiz eder. Ne yapacağız arkadaşlar? Milli birlik ve beraberliğimiz ve dayanışmamızın bir örneği olan Tekalifi Milliye emirlerini beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Hemen bir sorumuz var. Bu durum aşağıdakilerden hangisini sağlamaya yöneliktir? beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde çıkarılan Başkomutanlık Yasası ile Mustafa Kemal Paşa, T B M M'nin tüm yetkilerini meclis adına üç ay süreyle kullanmaya yetkili kılınmıştır. Mustafa Kemal bununla neyi sağlamak istemektedir arkadaşlar? Hızlı karar alıp hemen uygulamayı arkadaşlar hedeflemiştir. Gelelim Tekalifi Milliye emirlerine. Arkadaşlar sorularda genellikle bu ya da buna benzer bir tablo verilir ve yorumlanması istenir. Bu tablo arkadaşlar, tabloya baktığımızda Anadolu insanının fedakarlığını görürüz. Yine tabloya bakıldığında erkek nüfusa pek rastlayamayız. Çünkü erkek nüfus silah altına alınmış ve cephededir. O yüzden tabloda resmedilenler, resmedilenlerin çoğu kadın ve çocuktur arkadaşlar. Evet. Tekalifi Milliye nedir? Tekalifi Milliye emirleri Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktalarından olan Sakarya Meydan Muharebesi öncesinde ordunun ihtiyacını karşılamak ve Sakarya Savaşı'na hazırlanmak için Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın kanunla kendisine verilen yasama yetkisini kullanarak yayınladığı ulusal yükümlülük, milli sorumluluk emirleridir arkadaşlar. Sakarya Savaşı'nın hemen öncesini düşündüğümüzde ordumuzun arkadaşlar en çok neye ihtiyacı olduğunu mesela siz düşünürsünüz. Yenilmişiz. Uzun süren savaşlardan sonra yenilmiş, mağlup olmuş, toprakları işgal edilmiş bir ülkeyiz, insanlarız. Ne, neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Cevap her şeye ihtiyacımız var. Ordu malzeme ve erzak yönünden oldukça fakirdi. Yunan ordusu bunu fırsat bilerek Sevr Antlaşması'nı T B M M'ye kabul ettirmek için arkadaşlar saldırı hazırlığı içerisindeydi. Ve Mustafa Kemal Paşa başkomutan olarak arkadaş, arkadaşlar Tekalifi Milliye emirlerini yayınladı. Hep birlikte maddelerini inceleyelim. bir. Her ilçede bir tane Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. iki. Halk elindeki silah ve cephane üç gün içinde bu komisyonlara tek, teslim edecek. <coughs> üç. Her aile bir askeri giydirecek, bir takım çamaşır verecek.
<coughs> dört. Her türlü makineli aracın yüzde kırkına devlet tarafından el konulacak. beş. Tüccarların elindeki her türlü giyim eşyasının yüzde kırkını arkadaşlar <coughs> Tekalif-i Milliye Komisyonları el koyacak ve bunların bedeli savaştan sonra ödenecektir. altı. Yiyecek ve giyecek maddelerin yüzde kırkına el konulacak ve bunların da bedeli savaştan sonra <coughs> ödenecektir. yedi. Halkın elindeki binek hayvanlarının ve taşıt araçlarının yüzde yirmisine el konulacak. Sahipsiz bütün mallar arkadaşlar devlete devredilecek. Ülkedeki tüm demirci, dökümcü, nalbant, terzi ve marangoz gibi iş <coughs> sahipleri, zanaatkarlar ordunun emrinde çalışacak arkadaşlar. Ve halkın elindeki araçlar ile her ay yüz kilometrelik bir mesafeye askeri ulaşım için yardımcı olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sorumuz var. Buna göre Tekalif-i Milliye emirlerinin yayın, yayınlanmasıyla aşağıdakilerden hangisi amaçlandığı söylenebilir? Tekalif-i Milliye emirlerinin arkadaşlar amacı neydi? Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak. Bakalım. Tekalif-i Milliye emirlerinde yer alan maddelerden bazıları şunlardır. Halkın elinde bulunan araçlar aylık yüz kilometrelik askeri ulaşım yapacaklardır. Ordunun yiyeceği ve giyeceği için gerekli görülen bütün sahipsiz mallara el konulacaktır. Halkın elinde bulunan silah ve cephane üç gün içerisinde teslim edilecektir. A. Milli mücadeleye, mücadeleyi sona erdirmenin. B. Türk ordusunun ihtiyaçlarını gidermenin. C. T B M M'nin yetkilerini genişletmesinin. D. Türk halkının gelir düzeyini yükseltmenin. Doğru cevabımız arkadaşlar B. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak. Bu emirlerdeki istekleri incelediğimizde Türk ordusunun ne kadar arkadaşlar zor durumda olduğunu görüyoruz. Ordunun bu savaşı kazanabilmesi için yiyecek, giyecek, cephane, bunların taşınması için araca ihtiyacı var arkadaşlar. Ve halkımız Tekalif-i Milliye emirlerine arkadaşlar uymuşlardır. Ola ki uymayanlar, problem çıkartacak olanlar olur ise bunun için arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. T B M M İstiklal Mahkemelerini arkadaşlar kurmakla yargı yetkisini kullanmıştır. Evet, Tekalif-i Milliye emirlerinin uygulanışı Türk halkının milli mücadeleye verdiği önemin arkadaşlar bir göstergesidir. Halkımızın birlik ve beraberlik içerisinde gösterdiği bir dayanışma örneğidir arkadaşlar.
Ve ordumuzun ihtiyaçları arkadaşlar karşılanacak ve ne yapacağız? Sakarya Savaşı'na hazırlanacağız. Bir sorumuz var. TEKALİF İ MİLLİYE EMİRLERİ aşağıdaki savaşlardan hangisinden sonra yayımlanmıştır? Cevap arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda yenildiğimiz tek savaş olan Kütahya Eskişehir Savaşı. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.